Ya senin ben götünü sikeyim.
Bahçedeki şeyleri aldınız mı?
Evet.
Tamam. Tamam alalım hadi.
Ama daha sığmıyor.
Kim kim öldü?
Hangi dayı öldü? Hadi gel çalma şunu artık.
Bengü ama o da öyle sokulur mu ya?
Aa, can verdim sana.
Okey.
Versene biraz. Az siktir.
Adam var adam.
Allah can versen. Allah Allah.
Aa!
Herkes öldü.
Bunu götüreyim mi ya? Dursun mu?
Gelme.
Gelme gelme gelme.
Herkes nerede? Peki.
Gelme. Saklan saklan.
Bir, biri orada kafasını sallıyor. O kim? Belki.
Berk. Berk.
Efendim.
Uzaylıyla kör adam var orada.
Aa, anasını satayım. Yukarı bir bakın yukarı.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Olduğunu.
Kaç para lazım ya?
Aa!
Geçelim ya.
Kayıt aldım.
Bu ne lan?
Aa, ne diyorsun sen ya?
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Ananı sikeyim.
Aa!
<laughs> Hayır.
Aa! Ogeday neler yaşıyor ya?
Ay, eşyalar kırılacak. E, yaratığı da aldı.
Canavar öldü mü?
Eren?
<laughs>
<laughs>
Lan.
Eren?
Birinin kafasına para düştü.
Ve ben canlanmadım.
Ben arkada kaldım, ölmedim ha.
Kim? Bengü doğmuş. Ee Berke?
<laughs> Berke!
Berke'nin kafasını tuvalete soktu biri.
Lan beni niye canlandırmıyorsunuz?
Boğurmak için. <laughs>
Niye?
Canavar geliyor.
Ay, orada hala.
<laughs> Ogeday geldi, kaç amına koy.
Gelme. Ananı sikeyim ya.
<laughs>
Sana doğru gidiyor.
Ogeday.
Bu ne oğlum, her yerde canavar var. İğrenç iğrenç.
<laughs>
Uy. Alo, sesimi duyan var mı?
Dur arkanda şey var.
Ananı sikeyim.
Ha, Berke ölmüş galiba.
Ogeday'ı unuttular amına koyayım.
Berke seni kurtaracağım. Ne oluyor lan, ananı sikeyim. Ne iğrenç bir şey bu. Iıı. altı bin canı kalmış bu.
Kanka geri geldi.
Ö
Ananı sikeyim.
Şurada.
Berke izliyor musun Dodge'ları?
Eren sakin Eren.
Amına koydum cüceleri.
Olalım abi.
Şu at, şunu da alsan iki binlik.
Aa, canavar geldi. Aa. Dodge, Dodge, Dodge my goodness.
Onunu satayım, bu ne?
O senin korktığın örümcek vardı ya bu.
Kapat kapat kapat.
Gidelim.
Şimdi önüne yaratıkların biri bir çıkacak. Ağzımı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim.
Aa! <laughs> Par kanka. Ya onunu satayım ya.
Bir taraftalar.
<laughs>
Evlatları. Öl, öl, öl. Öl, öl, öl.
Kanka altı canım var. Onu bir şeyle vur ya.
Yok ki bir şey. Neyle vurayım?
Ananı sattım şey çocuğu. Oğlum bizim arabayı mahvetti o ya.
Arkanda.
Korkuyorum. Gelme lütfen gelme.
<laughs> Osurdum.
Ya.
Ha!
Berk.
<laughs>
Patladı, patladı mı? Sen mi patladın? Beni bırak. Beni bırak. Oha. Hadi gidelim.
Yapma.
Aldınız mı? Ya.
Ya Efe!
<laughs>
Aa, öleceğim, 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 öleceğim. Kurtar beni. Kurtar beni. Öleceğim, öleceğim.
Ya ben...
Ay, ay, nereden gideceğiz?
Canavar orada, canavar orada. Canavar orada.
Efe ne yapıyorsun orada? Ha, Cemal
Kanka canavar orada.
O-
Bak canavardan sak. İşte bizimle oynasalardı böyle olmayacaktı.
Ben geliyorum böyle. Öyle.
Etrafa çarpa çarpa götürüyor.
Buradan sağa.
Öne bak, öne bak.
Bakıyorum, bakıyorum.
Evet biliyorum.
Bak bak hareketlere bak,
Bakıyorum, devam, devam.
Lan nereye götürüyor?
<laughs> iki tane dangalak.
Ya of.
Sesini çıkarma. Ananı sikerim.
Aha bak. Bak gel. Bunu da sen koy gel. Bak bu elmas, al bunu. Sol klikle kaldır. Yaratık geliyorsun.
Ya amına koyayım yeter ya. Ya yeter ya. Kus.
Gel.
Hiç mutlu değilim şu an.
E, taba basınca bu arada sarı noktalarda satılabilir eşya bak. Mesela bu aşk iksiri. Amına koy.
Sus. Sesini çıkarma sus. Amın evladı tur atıyor etrafımda.